O yüzden Gray's Anatomy. Benim hocalarım. <laughs> Sahiplendim. Benim yeşil cevizden dolayı bu şekilde. <laughs> İngilizcesi de var. Anlaşılır bir kitap. Ay çok ağır ama. Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle beni tanımıyorsanız ismim Ceyda Nur. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün başlığımdan da anladığınız gibi sizlerle şu anki zamana kadar kullandığım textbooklardan bahsedeceğim. Benim kullandığım textbookları sizlere göstereceğim. Aynı zamanda hani benim elimde olmayan, satın almadığım ama internet üzerinden P D F'lerine baktığım textbooklardan da bahsedeceğim. Hocalarımızın önerdiği textbookları da söyleyeceğim. Faydalı bir video olmasını istiyorum. İsterseniz hemen videoma geçelim. Bu arada elim birazcık esmer gözükebilir. Şurası yeşil ceviz yedim, ondan oldu. <laughs> Evet, nerede kalmıştık? Sizlere textbooklarımı göstereceğim. Aynı zamanda textbookların dışında bir tıp fakültesi öğrencisinin sahip olması gereken, hani benim sahip olduğum diyeyim ya da e, birkaç şeyden bahsedeceğim. Onlar textbook değil. Öncelikle hemen başlayalım isterseniz. Sizlere ikinci sınıfın en başında aldığım tıp terimleri sözlüğünden başlayacağım arkadaşlar. Bu Palme Yayın Evi'nin e, tıp terimler sözlüğü. Bunun içerisinde Latince ve Yunanca terimler var. Bunların hepsi işte tıpta kullanılan terimler arkadaşlar. Bunu ne için alıyoruz? Bu kitap bize ne için lazım? Arkadaşlar bu kitap bize özellikle anatomi öğrenirken birazcık faydalı oluyor. Bana açıkçası faydalı olmuştu yani. Çünkü mesela bir şeyin anlamını bilerek onu aklımda tutmak benim için daha mantıklı. Hani o yüzden bence bu, bunu almanız sizin için faydalı olabilir. Peki sürekli bakıyor muyuz? Hayır tabii ki. Bakalım buradan ne kadar bakmış. Mesela işte baktığım yerleri sarı bir şekilde fosforla çizmişim.
Mesela sulcus. Sulcus ne demek? Oyuk demek. Veya işte karotikus ne demek? Sfenoid kemik gövdesinde karotis internanın yer aldığı oluk demekmiş mesela. Gördünüz mü? Mesela burada mesela ramus'u çizmişim. Ramus ne demek? Dal demek. Mesela ramus acetabularis. Demek ki acetabulumun üstündeki yan kol, dal. Anladınız mı? Bunu mesela ezberlemek daha kolay olacaktır. Eğer sayfayı mesela çevirelim, rastgele bir yer daha açalım şöyle. Veya mesela lamina. Lamina ne demek? Yaprak demekmiş. Böyle olunca daha iyi hatırlıyorsunuz. Yani çünkü anatomide çoğu şey aslında hani görünüşüne göre isimlendirilmiş. Oluk mu, çukur mu, çıkıntı mı, işte yükseklik mi, eğiklik mi falan o şekilde isimlendirilmiş zaten. Bunların da Latince isimleri var. Mesela foramina delik demek. Fossa çukur demek. Mesela işte fossa hypophysialis ne demek? Sfenoid kemikteki hipofiz bezi çukuru. Yani fossa hypophysialis dediğiniz zaman hipofizin yer aldığı çukur. Çok basit oluyor bu şekilde ezberlediğiniz zaman. Tabii ki de yani bu şu an anlatıldığı kadar basit değil. Şimdi ben size aşırı basit anlattım. Ama anatomi çok de derya deniz yani bu kadar kolay değil. Sadece daha da kolaylaştırıyorsunuz. Hani bir de böyle işin mantığını öğreniyormuşsunuz gibi oluyor. Hani mesela matematik problemlerini direkt ezberlemek yerine mantık öğreniyorduk ya lisede. Yani ben öyle yapıyordum. Onun gibi düşünebilirsiniz. Mesela işte burada krista var. Krista burada dediği gibi e, ibik, e, tepelik, üst kenar falan demekmiş arkadaşlar. Üst kabartı. Mesela bizim öğrendiğimiz şeyler ne var? Crista basilaris, ductus cochlearis mesela. Cochlear ductus'taki ductus da kanal demek. Cochlear ductus'taki basilar crista.
Bu şekilde ezberlediğiniz zaman gördüğünüzde yazması daha kolay oluyor. Mesela işte bizim anatomi sınavlarımızda, lab sınavlarımızda böyle şey oluyordu. Kadavra resmi falan gösterip soruyorlardı veya işte kemiğin resmini ok şeklinde burası nedir falan diye. Hemen bakıp oradan aklıma geliyordu. Benim anatomi lablarım bayağı yüksek geliyordu bu arada.
İlk, ilk labım çok düşüktü. Çünkü hiç mantığını anlamamıştım nasıl öğrenmem gerektiğini falan. Hayatımın en düşük notunu ilk anatomi labında aldım. yirmi bir aldım arkadaşlar. Ama daha sonra bayağı yükseltmiştim. Hatta doksan beşi gördüğüm lablar bile var, öyle söyleyeyim. Yani bu şimdi ya doksan beşe de seviniyor falan diye düşünmeyin. Hacettepe Tıp'ta anatomi labından bahsediyoruz. Pek kolay değil. Bu bu şekilde. Bunları dediğim gibi e, anatomide falan size yardımcı olacak. Bunu alabilirsiniz. Zaten hocalarınız önerecektir eğer Hacettepe'deyseniz. Diğer okulları bilmiyorum. E, bir de bizim böyle bir histoloji laboratuvar kitabımız var. Bu da bizim hocalarımızın yaptığı, gördüğünüz gibi Hacettepe Üniversitesi'nin bir kitabı. Bunda da işte mesela dokuları, biliyorsunuz ki histoloji bir mikroskop üzerinden inceleme yaptığınız bir bilim dalı. Ve histoloji lablarında biz preparatlarımız oluyordu böyle. Her ya sürekli değişiyordu işte hangi preparat incelediğimiz. Ve orada preparat üzerinde görmemiz gereken şeyler bu kitapta yazıyor. Atıyorum mesela pankreas. Pankreasın bir tane preparatında mesela burada açıklamış. Şunları şunları görmeniz gerekiyor. İşte görüntüsünü vermiş. Örnek bir görüntü. İşte mikroskop üzerindeki örnek görüntüyü göstermiş burada. Biz de altına kendimiz gördüğümüzü çiziyorduk. Bu şekilde. Yani bu başlangıçta çok basitti. Sonra gittikçe işte kompleksleşmeye başlıyor. Mesela burada large intestine.
Burada gördüğünüz şeyleri de yazıyor. Epitelyumları görüyormuşuz. İşte basement membran, goblet cell, lumen, işte simple columnar epitelyum. İşte bu şekilde burada bize görmemiz gereken şeylerin ufak bir e, resmini vermiş bize. Biz de aynı şekilde buradakini görmeye çalışıyorduk preparat üstünden ve gördükten sonra da derslerimizde şu, şöyle görüyorsunuz işte bu şekilde çiziyorduk. Şu an bu benim kitabımda tüm çizimler mevcut. Yani sonuna kadar tüm notlara katılıp hepsini çizmiştim. Hatta şu şekilde göstereyim. Son resim bu. Onu da çizmişim yani. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Bu kitapta böyle. Mesela işte atıyorum bir tanesini birlikte bakalım isterseniz. Hani merak ediyorsunuzdur şimdi eğer tıp okumak istiyorsanız ya da dönem birde hazırlıktaysanız falan. Heyecanlısınızdır baya. Mesela ne açayım size? Şöyle. Mesela nazal konka. Burnumuzdaki konkalardan bahsediyor burada. Gördüğünüz gibi görmemiz gereken şeyler şurada var. Buraya da ben kendim gördüklerimi yazmışım arkadaşlar. Sonra gördüklerimi çizmişim ve sonra, ay gösteremedim. Gördüklerimi çizmişim ve sonra yanına ne olduklarını yazmışım mesela. Bu şekilde işliyorduk biz histoloji lablarımızda. Histoloji laboratuvar sınavında da aynı şekilde bizlere preparat veriyorlardı.
Mesela rastgele herkese bir preparat düşüyor. Size mesela üç tane verdiler. Bu bu aldığınız preparatın ne olduğunu, işte hangi dokuya ait olduğunu, işte lung mı, pankreas mı, nazal konka mı, bone marrow mu, yani kemik mi, kemik iliği mi, ne olduysa işte ne görüyorsanız, small intestine falan filan onu yazıyordunuz. Daha sonra altında mikroskopta gördüğünüz şekli çizip üstündeki e, yaptığınız şeyleri eşleştiriyordunuz. Mesela işte lümenlerini, epitellerini, çekirdeklerini veya işte ne bileyim goblet hücrelerini, perikondriyum, kondriyum, bunlar işte kıkırdakta olan şeyler. Loose connective tissue mu? Anladınız mı? Yani <laughs> buralara fazla girmeme gerek yok şimdi burada. Yani gördüğünüz şeyi çizip altına da ne gördüğünüzü tek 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 ok çıkararak çizdiğiniz şekilde mesela şurada görüyorsunuz.
Tek tek böyle ok çıkararak neyi gördüğünüzü yazıyordunuz ve bu şekilde histoloji lablarımızı yapıyorduk biz, lab sınavlarımızı. Histoloji labı konusunda bayağı iddialıyım yani ben. Çünkü bayağı yüksek alıyordum. Çünkü çok seviyordum ben histolojiyi. Gerçekten bana göre çok en güzel derslerden birisiydi histoloji. Ben çok seviyordum. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Türkçe'de okusanız, İngilizce'de okusanız lab dersleri İngilizce işleniyor arkadaşlar. Bu yüzden biraz önce gösterdiğim histoloji kitabındaki tüm terimler İngilizce. Sınavda da İngilizce soruluyor ve İngilizce yazmanız bekleniyor hocalarımız tarafından. Mesela örnek verecek olursak işte burada mesela bir
Epiglottisin e, preparatını incelemişiz. Epiglottisin pre preparatındaki yaptığımız çizimde atıyorum buraya işte stratified squamous epithelium. Bu ne demek? Çok katlı yassı epitel demek. Pseudostratified ciliated columnar epithelium demişiz. Mesela bu da ne demek? Yalancı çok katlı silli silindirik epitelyum. Bunun İngilizcesi. Bu şekilde.
Aynı zamanda histolojide bir de önemli olan boyalar var arkadaşlar. Mesela işte buradaki mesela fark etmişsinizdir. Neden bu mavi? Atıyorum bu siyah. Güzel açtım. <laughs> bu, bu ne renk? Siyah kırmızı. Vallahi güzel açtım. Hepsi farklı boya çıktı. Bu da mesela mor. Neden? Çünkü boyaları farklı. İşte mesela burada kidney, böbreği boyamışız. Aynı zamanda kidney medulla, işte böbreğin medullasını boyamışız. Hangi boyayı kullanmışız? Pembe olduğuna göre hematoksilen eozin boyasını kullanmışız. Mesela işte burada bu hangi dokudur? Kıl kökünü görüyoruz. Hair follicle, sweat glands, işte ter bezlerini falan görüyoruz. Bu cilt arkadaşlar, skin. Peki bunun boyası siyah, bunun boyası ne? Mesela mavi ve pembe olduğu için Mallory boyasıdır. Bakıyoruz. Mallory boyası aynen. Kolajenleri boyuyor çünkü kolajeni mavi, sitoplazmaları pembe boyar. Mesela bu adipoz doku, yağ dokusu. Bunu da hangi boyayla boyamışız? Osmium tetroksit boyasıyla boyamışız. Bu da o yüzden siyah olmuş. Mesela bu da mavi. Bu neden mavi? Bunu da Luxol Fast Blue boyasıyla boyamışız. Cerebellum'daki Purkinje hücrelerini gösteriyoruz burada. Şu şekilde bakın ne güzel çizmişim. Fotoğraf gibi çizmişim bakın. Çok güzel olmuş. <laughs> Bunları da belirtmek istedim size. İlk başta çekerken bunları çok fazla anlatmamışım. O yüzden fark ettim, hemen anlatayım dedim. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. E, histoloji demişken histolojinin sahip olduğum bir atlas var elimde. Bu Junqueira atlası. E, temel histoloji kitabı ve atlas kitabı. İçerisi nasıl? Göstereyim size. Aynı biraz önce size gösterdiğim gibi bu şekilde. Renkli renkli bir atlas arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ee, işte ben buna bayıldım yani. Çok böyle kasıntı bir kitap değil. Anladınız mı? Zaten Türkçe. Türkçe çeviri bu arada, İngilizce değil. İsterseniz İngilizcesi de var. Türkçe alıp anlayarak okumak istemiştim ben daha çok. Şöyle söyleyeyim size, bu kitap benim için çok faydalı ve yararlı olmuştu. Çünkü mesela bizim e, histoloji anabilim dalındaki hocalarımızın slaytlarında bu kitaptaki fotoğraflar vardı. Bunu e, yayın olarak kullanmışlar çoğunlukla. O yüzden bu kitabı rahatlıkla alabilirsiniz bence. Zaten fiyatı da çok pahalı bir şey değildi yani o kadar. Biliyorsunuz tıp kitapları biraz pahalı ama bu o kadar pahalı değildi. Bu bu şekilde. Fizyolojiye geçelim. Arkadaşlar fizyolojide bizim hocalarımızın en çok önerdiği kitaplar Guyton ve Gunon.
En çok Guyton'u öneriyorlardı. Ama ben ikisini de almadım. Çünkü ikisi de böyle kitaplar. Yani hem çok kalınlar hem de okuyabileceğimi düşünmedim. Yani her tıp fakültesi öğrencisinin, hatta her doktorun okuması gereken bir şey fizyoloji. Gerçekten çok mükemmel. Ama bir de şöyle düşündüm. Ben şimdi bu textbooklar altı yılda bir falan yenileniyor. Şimdi ben mezun olana kadar yeni baskısı çıkar. O zamana kadar ben P D F'ten, hocamın notlarından falan yeterince öğrenebilirim diye düşünerek almamıştım. İlerleyen zamanlarda alırım belki diye tahmin ediyorum. Ama elimde şöyle bir şey var. Vander'in fizyoloji textbook'u var. Bunu da bir tane üst dönemden arkadaşım vardı. O işte okulu bitirdikten sonra bana hediye etmişti. Bu da böyle Türkçe. Yine böyle çok fazla açıklamalı. Böyle şey, kaygan kağıt. Ne deniyordu buna hatırlamıyorum. Bu şekilde. Bu da gerçekten çok faydalı. Ee, arkadaşlar bunu çalışırken e, baktığım kadarıyla hocalarımızın slaytlarından vardı fotoğraflar bunun içinde yine. Bundan da yararlanmışlar. Ama genel olarak şöyle söylemek gerekirse bizim hocalarımız Guyton ya da Ganon'u daha çok kullanıyordur Vander'e göre. Ama bundan da faydalanıyorlar. Bunu da isterseniz alabilirsiniz. Bu bayağı eski galiba. Çünkü hani üst dönemdeki arkadaşım verdiğine göre, o da benden daha eski aldığına göre büyük ihtimal eskidir. Ama yine dediğim gibi bu da çok güzel. Şimdi gelelim biyokimyaya. Arkadaşlar ben biyokimyadan da Harper'ın biyokimya kitabını almıştım textbook olarak. Bu da yine aynı şekilde şeydeki gibi, histoloji kitabındaki gibi böyle kaygan kağıt. Biyokimyada çok fazla böyle şekil falan yok. Hani mikroskop falan filan o tarz şeyler yok. Daha çok biyokimya şey, hani enzim yolakları, işte döngüler. İşte mesela karaciğerdeki burada neyi görüyoruz? Kolesterol taşımasında yüksek densiteli lipoprotein metabolizması. Dubin-Johnson sendromu, Rotor sendromu. Bu şekilde yani bunda da daha çok böyle şeyler var. Bu peki şu an masa çok sallanıyor ya. Of, onu hiç fark etmemiştim. Bakın bu kitaplarla uğraştığım için masayı çok sallamışım. Bunda da dediğim gibi güzel şeyler var. Ee, anlatımına bakarsak bu da böyle şey arkadaşlar. Çok fazla e, şey bir kitap değil. Zor bir kitap değil. Şöyle kapatmayayım. Harper'ın biyokimyası gördüğünüz gibi. Zor bir kitap değil. Anlaşılır bir kitap. Türkçe yine aynı şekilde. E, alabilirsiniz. Çok fazla kullandım mı? Çok fazla kullanmadım. Ama mesela anlayamadığım konuları veya dersin yeterli gelmediğini düşündüğüm konuları buradan çalışmıştım. Gerçekten güzel. Yine hocalarımızın slaytlarında kullandığı içerikler bunun içerisinde de mevcut. Bu şekilde. Şimdi en fazla textbook'umun olduğu şey tabii ki anatomi. Çünkü anatomide textbook olmazsa olmaz arkadaşlar. Bizim hocalarımız çok kızmıştı böyle textbook'ların fotokopisini çektiren insanlara falan. Gerçekten de bence fotokopi çektirmeyin atlas konusunda. En azından bir tane atlasınız olsun. Çünkü e, anatomi öğrenmek için görsel şart yani.
Görsel olmadan olmaz. Zaten o yüzden anatomiyi görselleştirerek veya işte tıp sözlüğünden anlamlarına bakarak öğrenmeliyiz ki daha kolay öğrenelim. Şimdi bizim okulumuzda en çok kullandığım, hocalarımızın mutlaka alın dediği ve en çok işte mesela lab sınavlarımızda fotoğrafların, görsellerin konulduğu, hocalarımızın slaytlarında bize gösterdiği fotoğrafları en çok aldıkları anatomi atlası Netter. Zaten bu anatomi atlasının içerisine baktığınız zaman, bu arada şunları çalışırken takmışım, öyle kalmış. Burada bu kitabı ilk açtığınız zaman Netter'i çeviri editörlerini göreceksiniz arkadaşlar, şurada şu şekilde. Burada şu turuncu işaretlediğim hocalarımız Hacettepe'de bizim hocalarımız arkadaşlar. Mesela işte Profesör Doktor Mustafa Aldur, Ruhgün Başar, Hamdi Çelik, Mine Ergün, Mustafa Sargon, işte Mürvet Aylan, Deniz Demiryürek, Cem Denk. Bunların hepsi İlhan Tatar, Ayşegül Fırat, Burcu Erçakmak, Emine Özkul. Bunların hepsi bizim hocalarımız. Hepsi benim dersime girdi. Bu şekilde bu kitabı çok güzel bir anatomi atlası arkadaşlar. Zaten hocalarının, çeviri editörlerinin neredeyse yarısı Hacettepe Üniversitesi'nde benim hocalarım. <laughs> Sahiplendim. Benim okulum, benim hocalarım. İçerisi böyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Biraz daha ilerletirsek şu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde anatomi atlası. Ben çalışırken nasıl çalıştım anatomi atlasına? Ben daha çok şekil koyarak çalıştım arkadaşlar. Mesela nasıl biliyor musunuz? Benim görsel hafızam çok yüksek arkadaşlar. Yani diğerlerine göre mesela duyduğum bir şey değil de gördüğüm bir şeyi unutmuyorum. Veya işte müzik şeklinde dinlediğim şeyi de unutmuyorum. O da önemli ama e, mesela burada bir tanesi, mesela bir resim var ya. Atıyorum şu. Mesela aynen. Güzel bir sayfaya denk geldi. Mesela şurası. Ben burada bunlara çalışırken ne yapıyorum biliyor musunuz? Ezberlediklerimi bir renkle, ezberleyemediklerimi başka bir renkle çiziyordum. Mesela ezberleyemediklerimin yanına birine yıldız koyuyorum, birine yuvarlak koyuyorum, birine üçgen koyuyorum. Böylelikle üçgenin yanındaki şuydu, yuvarlağın yanındaki buydu, yıldızın yanındaki buydu diye ezberleyebiliyordum. Ve mesela çıkmışların yanına şöyle üç yıldız yapıp yuvarlak atıyordum. Mesela geçen dönemde çıkmış, geçen yıllarda çıkmış bir anatomi sorusu diyelim ki lab'daki. Onları da böyle koyuyordum ki çünkü çıkmış soru, çıkma olasılığı olan bir soru demektir. O şekilde değerlendiriyordum. Mesela işte gördüğünüz gibi burada yine çıkmışları hep, yani bu kitap boyunca bir strateji belirlemiştim. Tüm kitap boyunca çıkmışları hepsini, hani benim sınıfımda da olabilir, geçmiş dönemde de olabilir, çıkmış olan tüm isimleri yuvarlak içine alıp üç yıldız atmıştım. Öyle olunca yani şu an baştan sona ne kadar yuvarlak içinde üç yıldız görürseniz hepsi çıkmış soru demektir. Finalde sorulanları da şu şekilde. Yine yuvarlak içinde üç yıldızlı final. Yuvarlak içinde üç yıldızlı bu çıkmış demek ki. Şu da finalde çıkmış demek.
Final çıkmışları da final çalışırken size çok yardımcı olacak. Burada da işte mesela beynin horizontal kesimin, kesitini görüyorsunuz. İşte talamusu görüyorsunuz. Şurada kaput nükleileri görüyorsunuz. İşte burada kaput internayı görüyorsunuz. Üç tane parçası var. İşte nucleus lentiformis, işte bu en önemlisiydi. Putamen, globus pallidus falan. Bunları hiç unutmayacağım. Umarım unutmam. Bu şekilde bunu kesinlikle almalısınız. Zaten almanız gerekiyor eğer Hacettepe'de okuyorsanız. Onun haricinde biliyorsunuz ki anatomi konusunda bir sürü atlas var. Sadece bu değil. Birçok atlas var. Ankara'da bir tane dershanenin çekilişi olmuştu arkadaşlar. Numara veriyorlar size. O çekilişe katılıyorsunuz falan filan. Neyse o, o dershanenin şu an adını hatırlamıyorum. Ama şu an benim gittiğim dershane değildi. Ben şu an TUSData'ya yazıldım bu arada. Oradan bana Gray's Anatomy çıkmıştı çekilişte. Bu da gördüğünüz gibi epey kalın bir kitap. Bunun içerisi böyle netter kadar büyük fotoğrafların yer aldığı bir kitap değil. Daha çok açıklamaların da olduğu ama işte anatomik resimlerin falan da yer aldığı bir kitap. Şöyle, aynı zamanda siz de kitabın içini görün istiyorum. Çünkü biliyorum çok meraklısınız. Ben zamanında epey merak ediyordum. Böyle işte acaba ne işliyorlar? Acaba işte kitapların içinde ne var? Nasıl kitapları var falan. Çok merak ediyordum. Bu tarz videolarda yoktu yani <laughs> benim zamanımda. Bunların da hani isimlerini falan bilmediğim için açıp da acaba işte Guyton'da ne var falan diye <laughs> bakamayacağıma göre bilmiyordum çünkü Guyton ne. Bu da bu şekilde. E, Gray's Anatomy de gerçekten çok güzel bir kitap arkadaşlar. Bizim hocalarımızın slaytlarında Gray's Anatomy'de çok fazla yer alıyordu. Özellikle Nuran hocamız vardı. Onun slaytlarında çok fazla yer alıyordu. Onu biliyorum. Çünkü onun dersleri gerçekten çok böyle doyurucu dersler oluyordu. Ve hani çok iyi anlatıyordu hoca. Grace'e ne zaman baksam hocanın anlatımlarını görüyordum. İşte hocanın slaytlarındaki parçaları görüyordum. Çünkü Nuran hocanın slaytlarındaki fotoğrafları, işte şekilleri bulmak pek fazla kolay olmuyordu. O yüzden Gray's Anatomy. Bu da güzel. Ama çok kalın işte, okuyabilir misiniz? Bilmiyorum. Ama işte ne kadar fayda o kadar iyi değil mi yani? Ne kadar çok kaynağa ulaşabilirsek tıp fakültesi hayatımız boyunca o kadar iyi. Ya da mesela bir e, anatomik bir yapıyı ne kadar farklı şekillerde görürsek o kadar güzel aklımızda kalabilir. Gerçekten bizim anatomi laboratuvarımız çok iyiydi. Maketlerimiz vardı. Gerçek kadavralarımız üzerinde anlatımlar yapılıyordu. Aynı zamanda böyle son zamanlarına doğru üç boyutlu görüntülemeyle falan da anlatmaya çalışmışlardı birkaç ders. Çok güzeldi. Üç boyutlu gözlükler falan takıyorduk işte, gözlük falan. İyiydi yani o konuda. Ee, son olarak bir tane daha anatomi atlasım var. Bunda iki tane edit, şey, çeviri editörü var. İkisi de bizim hocamız. Birisi Profesör Doktor Cem Dek, birisi de Profesör Doktor Hamdi Çelik. İkisi de bizim derslerimize giriyor ve ikisini de çok seviyorum ben. Onların tavsiyesiyle almıştım. Zaten onların kitabı. Bu da çok güzel bir kitap gerçekten. Netter gibi. Böyle ay çok ağır ama. <laughs> Böyle netter gibi büyük büyük şekiller var içerisinde. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde. Bu textbook'un diğer textbook'lardan farkı ne? Yani neden bunu almalıyız diye sorarsanız e, çoğu şey Netter'de yoktu arkadaşlar. Bazı çok e, ayrıntılı şeyler. Mesela atıyorum burundaki şu kemik var ya. İşte isimlerini falan verip sizi boğmayacağım. Sonuçta ben burada size anatomi dersi anlatmıyorum. Mesela şuradaki kemik var ya, bu kemiğin böyle önden görüntüsü, yandan sağdan görüntüsü, soldan görüntüsü, arkadan görüntüsü, üstten görüntüsü, alttan görüntüsü. Bunların hepsi önemli arkadaşlar. Çünkü bir kemiği gördüğünüz zaman direkt böyle şak diye size önden vermiyorlar çoğu zaman. O yüzden bu kemiklerin üstten, alttan, yanlardan, her yerden görüntüsünü görmeniz lazım. Bu atlasın özelliği işte bazı kemiklerin, çoğu kemiğin hatta tüm yönlerden görüntülerini gösteriyor size. Bu yüzden çok ayrıntılı ve güzel bir atlas. Çoğu mesela şeyi anlayamamıştık biz Netter'den. Çünkü çok ayrıntılı, detaylı fotoğraflar yoktu. Gerçekten bunda çok ayrıntılı anlatıldığı için bunu almıştım. Aynı zamanda mesela şöyle bir şey, anatomi çalışırken göreceksiniz. Bir sinirleri öğreniyoruz biz. Mesela işte bir kemik var. Kemiğin üzerine şuradan bir kas yapışmış, buradan bir kas yapışmış, şuradan şuraya bir damar gidiyor, şuradan şuraya bir sinir gidiyor. Bir sürü şeyler var arkadaşlar. Bu kitabın şeyi, başarılı olduğu şey mesela, bakalım. Omurlarımızdaki kaslardan bahsetmiş burada. Şöyle sallanıyor şu an. Kusura bakmayın sallanması için. Şöyle tutayım ya. Çok ağır, o yüzden tutamıyorum da tam. Omurlarımızdaki kaslardan bahsediyor burada arkadaşlar. Şurada mesela kasın ismini yazıyor. Sonra kasın başlama yerini yazıyor. Kasın sonlanma yerini yazıyor. Siniri yazıyor. Yaptırdığı hareketi yazıyor.
Omurlarımızın önündeki kaslar var ya arkadaşlar. Bunlar mesela burada yazmış. Kaç tane kas var? dört tane. Mesela musculus longus capitis, musculus longus colli, musculus rectus capitis anterior, musculus rectus capitis lateralis. dört tane kas var mesela. Bu longus colli'nin de üç tane farklı parçası var. Inferior, superior, medialis üç parçaya ayrılıyormuş. Ee, bunların mesela şimdi musculus longus capitis kasını öncelikle bize yukarıda şekilden gösteriyor. Hangi kas? Şurada gördüğünüz kas. Bunu öncelikle fotoğraftan görüyoruz. Daha sonra aşağıdan bak bakıyoruz. Diyoruz ki musculus capitis longus kası nereden başlıyormuş? C üç, C altı processus transversus tuberculi anteriors'tan başlıyormuş. Oradan başladıktan sonra nerede sonlanıyormuş? Os occipitale pars basilaris'te sonlanıyormuş. Daha sonra kasın siniri neymiş? Plexus cervicalis'ten doğrudan dallar alıyormuş. C bir ve C üç dallarını. Peki yaptırdığı hareket neymiş bu kasın bize? O da iki yanlı başa fleksiyon bu şekilde ve tek yönlü başı eğme ve aynı yana hafif döndürme. Yani mesela tek yönlü başı eğme, hafif döndürme görevini yapıyormuş bu kas. O yüzden bu kitap o yönden çok iyi arkadaşlar. Çünkü bunları öğrenirken siz göreceksiniz bayağı zorlanacaksınız. Çalışmışım, bayağı yıldız falan da atmışım. Ee, burada karın ön duvarı kasları var. Karın ön duvarındaki kaslardan mesela musculus obliquus externus abdominis. Bu kası e, öğrenmem gerekiyor değil mi? Nereden başlıyor? Costa beş on iki dış yüzünden başlıyor. Linea alba tuberculum pubicum'da sonlanıyor. Nervus intercostalis T yedi ve T on iki dallarından siniri alıyor. Ve görevi neymiş? Tek yanlı gövdeyi aynı yana eğer, gövdeyi karşı yana çevir.
Yani burada bu şekilde kısaca anlatılmak istenen, Burada bu atlası alırsanız kasın yerini, kasın nerede başlayıp nerede bittiğini, kası hangi sinirin inerve ettiğini ve o kasın insana hangi hareketi yaptırdığını kolay bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Aynı zamanda böyle şekiller üzerinde, şöyle sembolik şekiller üzerinde bu kasların numaralandırılmış bir şekilde kolayca da gösteriyor sizlere. Numara bir, numara iki falan. Aşağıda da işte o kasın görevleri, başladığı yer, bittiği yer, inerve ettiği sinir falan her şey yazıyor bu kitapta da. Bu kitapta o yüzden çok güzel. <sighs> Yoruldum. Evet arkadaşlar, bahsetmek istediğim atlaslar, bende olan atlaslar bu şekilde. Aynı zamanda sizlere bahsetmek istediğim bir konu daha var. O da şu, Clinical Key. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerine, yani bizlere özel olarak Clinical Key'den bir erişim izni verdi bize arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde. Normalde siz buna ücretli bir şekilde kaydolup bakabiliyorsunuz. Clinical Key bir arama, arama motoru aslında. Tıbbi içerikleri arayabiliyorsunuz. E, bu içerik kapsamında yer alan bir sürü kitap var. Mesela işte buradan baktığım zaman Cecil Medicine, Campbell, Gray's Anatomy, Miller Anestezi, The Netter serisi mesela, bunların hepsi yer alıyormuş. Bunun gibi daha bir sürü dünyaca ünlü kitaplar var bu yayın şey Clinical Key'de. Oradan açıp işte e, şeye bakabiliyorsunuz. P D F formunda bakabiliyorsunuz bu kitaplara. Aynı zamanda burada otuz yedi tıbbi ve cerrahi uzmanlık alanında kanıta dayalı en güzel e, dergilerden ve kitaplardan oluşan yayınlar da var. Mesela işte e, Tıbbi Cerrahi Dergisi, işte Medikal ve Cerrahi Clinic of North America dergileri, işte o şekilde ilaç monogramları, işte bir sürü şey ya, hasta eğitim, eğitim materyalleri falan filan. Çok fazla içerik var bunun içerisinde. Dediğim gibi okulumuz bize bunun için Kasım ayından Temmuz beşe kadar demişlerdi. Sonra Ağustos'un sonuna kadar uzattılar. Bize bir erişim izni verdiler ücretsiz bir şekilde. Ben oradan faydalanmıştım. Yani sizler de sanırım üye olarak ücretli bir şekilde oraya bakabiliyorsunuz. Yine oradan bakıp P D F şeklinde de inceleyebilirsiniz kitapları almadan önce. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Dediğim gibi okulun zaten hocalarımız çok kaliteli oldukları için ve eğitimleri çok güzel anlattıkları için çoğu hoca, yani şöyle söyleyeyim size, hocalarımızın yüzde seksen seksen beşi çok büyük bir kitle bu seksen dediğim, hani seksen azmış falan diye düşünmeyin. En az seksen beşi çok güzel ders anlatıyor ve çok güzel slaytlara sahip. Çoğusu işte böyle textbooklardan falan aldığı görselleri ve yazıları kullanarak yapıyor slaytlarını. O yüzden çok kaliteli slaytlar hazırlıyorlar. Kendi bilgilerini de çok güzel yansıtıyorlar. O yüzden çok fazla textbook ihtiyacım olmamıştı benim. Ama dediğim gibi bazı şeylerde de textbooklar gerçekten çok kaliteli ve güzel oluyor. Yani çalışırken iki tarafı da yönetebiliyorsunuz. Ama hani size tavsiyem ne textbooklara ne de hocanın kitaplarına tek başına yönelip kaybolmayın. Hocanızın anlatımına ek olarak bunlara bakın. Benim için çekmesi en zor videolardan birisi oldu. Yani kitapları ekrana gösterebilmek için ne kadar çaba harcadım bilemezsiniz. Şu an ter, terledim yani <laughs> stresten.
Bir gösteremiyorum, bir gösteriyorum falan. O şekilde umarım keyifli bir video olmuştur. Sizler de beğenerek izlersiniz ve faydalı olur. En önemlisi de bu. Size faydalı olması için çektim çünkü. Elim yeşil cevizden dolayı bu şekilde. <laughs> Tekrardan söylüyorum sizlere. Bunda da olabilir. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.